Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Wild Rift videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Wild Rift videosunu sizlerle beraber Ormancı Shyvana oynuyor olacağım. Bir süredir zaten Wild Rift'te ormancı bir şampiyonla oynamayı çok istiyordum ama bir türlü fırsat bulamamıştım. Bir süredir Wild Rift videosu da atamıyordum. Başka serilere odaklanıyor olduğumdan. Hazır Xayah Rakan da gelmeden önce bir Wild Rift videosu patlatmak istedim. Bu Wild Rift'te de Shyvana. Bu Wild Rift videosu Shyvana oynamak istedim. İlk olarak ikinci yeteneği açtım bu arada. Çünkü hem bize hareket hızı kazandırıyor hem de çevremizdeki yeteneği kullandığımızdaki o alandaki rakipleri, düşmanları vesaire hem büyü hasarı sağlıyor hem de dediğim gibi hareket hızı sağlıyor. İkinci olarak da birinci yeteneği açıyorum ben burada. İlk olarak kırmızı başlarım çünkü mavi başlamak her ne kadar daha iyi bir tercih gibi olsa da Shyvana erken oyunda ormanı biraz zor döndüğünden, ulti açılana kadar yani epey zor döndüğünden ötürü epey zor döndüğünden çok can kaybediyor. Ölme ihtimali daha çok oluyor ve en ufak bir baskında gidebiliyor. Kırmızı kesince en azından keskin gagaları vesaire daha rahat kestiğinden
Öfke.
ve durum olarak genellikle daha iyi bir sonuç alındığından kırmızı keserek başlıyorum ilk olarak. Şimdi Shyvana'nın pasifi ejderlere ekstra %20 hasar sağlıyor. Kendisi bir ejder çünkü.
Fırtına öncesi.
İlk yeteneği ısırma yeteneği. İki defa yapıyor birinci yeteneği kullandığımızda. Aynı zamanda isabet etkilerini uyguluyor. Daha ejderi kesersek eğer ısırdığımız kişi %40 yavaşlıyor. %40 bir yavaşlatma sağlıyor. İkinci yeteneğimizi zaten az önce anlattım. İkinci yeteneği fullleyeceğiz. Hareket hızı sağlıyor. Etrafımızdakilere büyü hasar veriyor. Bulut ejderi kesersek %25 daha çok hareket hızı kazandıracak ikinci yeteneğimiz bize. Üçüncü yeteneğimiz vurduğumuzda işaretlediğimiz kişiye %3,5 oranda büyü hasarı veriyor. Eğer alev ejderi kesersek gerçek hasar olarak vuruyor. Çok güçlü bir yetenek. Burada çarpı da patlatıyorum. Mavi çarpı. Ultiyi de açıyorum. Ultimizde zaten ejderhaya dönüşüyoruz. Belli oranda can kazanıyoruz. Yeteneklerimiz ekstra güçlü oluyor.
Gazabımla kanayan
Okyanus ejderi kesersek de ekstra can kazanıyoruz. Orta koridor boş iken biraz itmek istedim. Akali yokken minyon kaybı olmasın diye. Şöyle bir totem bırakayım. Totem yoktu diye. Şu yampiri de kesip alt tarafı baskın yapacağız bakalım.
merhamet yok.
Farmını toplamak istememiştim. Toplamamın sebebi minyon kaybı boşuna olmasın diye.
Şöyle bir baskın yapacağım. Şöyle bir bakıyorum. Ezreal'ın canı çok az. Hatta ikisinin de canı çok az. Çok güzel abi. Hatta flashlayacağım burada. Çok güzel. Harika bir iki skor çıkardı. Flash'ı atmam gerekiyor muydu emin değilim çok. Ama risk almak istemedim. Lux kaçardı falan ne olur ne olmaz diye. Çarpı da patlatmıştım zaten. Çok güzel iki kill'le başladık. Keşke ilk kanı da ben almış olsaydım ama maalesef yapacak bir şey yok. Ama gayet güzel bir baskındı. Takım arkadaşım da asistleriyle beraber hem öne geçtiler hem de şu anda kuleye dayandılar. Durumları şu an bayağı bir iyi. Oradan barikat falan da kasıp. Aha, Xin Zhao geldi. Biraz fazla agresif yaptılar ve açtım şom ağzımı gerçekten. Erken konuştum <laughs> gerçekten. Tam da seviniyorken maalesef Lux boşu boşuna öldü. Karşımda ormancı olarak evet Xin Zhao var. Genel olarak Xin Zhao'dan daha avantajlıyım. Özellikle ejder formuna dönüştüğünde hem ejderlere daha rahat keseceğim hem de ulti açtığım zaman acayip derecede güçlü oluyorum Xin Zhao'ya göre. Bakın şimdi ejderi nasıl temizleyeceğimi izleyin. Bu arada ejder formunu direkt açacağım burada. Gelir gelmez. Ya çok kötü oldu bu ya. Ama ben bu ejderi zorlayacağım abi. Çaldırmak istemiyorum. Burada öleceğim ama karşılığında ejder aldık. Karşılığında ejder aldık. Word. Bizim Akali oradan en azından bir skor çıkarırsa iyidir. Güzel çıkardı. Kaçarsa mükemmel olur ama hala savaşmaya devam ediyor. İyi zorladı ama gereksiz de. Çok gereksiz de. Neyse, üçlü kuvvet aldım. Oradan da çizme aldım.
Ile karşılaş.
İkinci item olarak buzdağına eldiveni çıkacağım. Karşımızda bayağı bir düz vuruş vuran şampiyon var. Zed, Ezreal, Xin Zhao bunlar fiziksel hasar veren yakıncı şampiyonlar. Tabi Ezreal yakıcı bir şampiyon değil ama fiziksel olarak vuruyor genellikle. Fiziksel olarak çok daha tehlikeli bir şampiyon. Ondan dolayı buzdağına eldiveni tercih edeceğim. Ardından da Strak'ın güvencesi alacağım. Strak'ın güvencesiyle beraber de hem ekstra kalkan kazanacağız. Şöyle bir giriyorum. 2'de 2 çok güzel abi. Akali ile beraber mükemmel oynadık burayı. Çok güzeldi abi gerçekten. Akali alsın bunu. Ben şunu alacağım. Hak etti abi Akali. Gayet hak etti. Çok güzeldi. Yukarı tarafı itmeyi düşünüyordum ama zaten Teemo geliyor. O yüzden saldım orayı. Şöyle bir ikinci yeteneği açalım. Şunları hemen bir indirelim. Rakip ormanı da darlayalım. Hani rakip ormancının ormanı dönmesi zorlaşsın. Aynı zamanda kırmızısını da çalacaktım ki wow. Ben buradan uzuyorum.
Ah iyi, Allah'tan kesebildim. Güzel güzel. İyi iyi, en azından darladım orayı. Kırmızıyı çalamadım ama en azından skill'lerini boşa attılar. Biraz oyaladım orada. Şuradan hemen keskin gagalar. Hatta önce şey yapayım ya. Kırmızı keseyim de daha rahat keseyim onlara. Şöyle çarpı da patlatalım da hızlı hızlı keselim. Hızlı hızlı orman dönelim. Sıradaki ejder dağ ejderi. Daha 1 dakika 45 saniyesi var. Daha bayağı bir süre var. O yüzden orman dönmeye devam.
Merhamet.
Şuradan hemen golemleri keseceğim. Golemler de bayağı bir altın sağlıyor. Golemler de epey kritik. 10 seviye oluruz burada herhalde. En azından öyle umuyorum.
Fırtına.
Bizi takıp yukarıda çok öldü ya. Alameti vereceğiz büyük ihtimal ama. Koşmaya çalışacağım oraya. Ama alameti vereceğiz büyük ihtimal. Aynen. Gereksiz istediler alameti. Gerek yoktu yani. Ölmeye gerek yoktu.
Merhamet yok.
Kardeşim orman dönüyordum. Orman. Tamam, alamet de önemliydi ama yani. O sırada orman dönüp ultimi açmaya çalışıyordum. O yüzden yapılabilecek bir şey yok. Evet, buradan Gromp'u da kestik. Şöyle bir base atayım. 3000 altınım var. Hemen 2700'ü şuradan bir buzdağın eldiveni alalım. Buradan da ardından Ninja tabi çıkacağım. Oradan da görkemli zafer alıp özellikle rakipleri kovalarken ya da kaçarken ekstra hareket hızı kazanacağız. Onunla beraber de çarp ya da flash atma ihtimali bir tık düşecek. En azından alternatifimiz artacak. Şunu hemen mavi keselim. 4 birim durumum gayet iyi. Rahat rahat baskın atabilirim.
Korkun.
Ben bir Garen'i ziyaret edeceğim ama şu yampiri önce kesmek istiyorum. Şu yampiri bir keseyim. Oradan da hemen Garen'e bir selam çakalım. Daha ejderi de çıktı. Şöyle hemen bir selamun aleyküm çakalım. Güzel. 2 de kule iti yedi. Tamam, zorlamayacağım Garen'e. Garen'e zorlamayacağım. Bayağı bir darladık onu. Hemen Ejder'e doğru koşuyorum. Hatta pik gönderiyorum. Ejder'e geliyorum diye. Ejder formu bitmeden hemen bir koşturalım Ejder'e. Birinci yeteneği de fullledik. Hemen Ejder'e giriyoruz. Yani tek başıma bile rahatça keserim. Aha. Güzel.
Ben orada çarp harcadım yanlışlıkla ama en azından cezalandırılmadık. Çok güzel. Hem Ezreal kill'ini aldık. Lux da öldü. Boşu boşuna gayet. Hem de Ejder aldık. Çok güzel. Durumumuz gayet iyi şu anda. Hani genel olarak bir topluluklaşma, gruplaşma sıkıntıları yaşıyoruz. Ama durumumuz genel olarak iyi. İki ejderimiz var. Skor olarak öndeyiz. Karşı ormancıya bakıyorum. 1-4. Tamam, güzel. Daha üçlü kuvvetini bile bitirememiş. Aynen, üçlü kuvvetini bile bitirememiş. Şu an bayağı iyi durumdayız. Ormancıya kıyasla yani. Buradan sonra çok daha sık baskın atacağım. Şimdi hatta Kai'Sa'ya doğru koşacağım. Şunları keser kesmez.
Takımından biri katledildi.
Boşu boşuna öldü. Gereksiz agresif yaptı, o yüzden öldü. Şu çalda bir bekleyeceğim ben. İkisi de geliyor zaten. İkisini de çok rahat keserim bu arada.
Ortaya çıktı.
Üstünde kırmızı da var. Atlayalım bakalım. Önce Ezreal'a. Onu aradan çıkardığımız an Lux zaten kolay lokma.
Kule yıkıldı.
Güzel abi. 2'de 2'yi de çıkardık. Çok güzel.
Durdurulamıyorsun.
3500 altınımız var. Buradan hemen bir base atıyorum ben.
Rakip katledildi.
Sterak'ın güvencesini alacağız buradan. Ardından da ölü adamın zırhını alacağım.
Rakibin kulesi yerle.
Ölü adamın zırhı ile beraber, hatta önce görkemli zaferi alayım. Ölü adamın zırhı ile beraber özellikle rakipleri kovalarken çok daha fazla hareket hızı kazanacağız ve rakipleri çok daha rahat yakalayabileceğiz.
Rakibin kulesi
Ortada bayağı bir savaş dönüyor aslında. Orayı bir koşturursam bayağı bir iyi olacak. Orayı bir koşturayım ben. Ezreal'ın canı bayağı bir az. Flashlayıp gidiyorum hatta. Bir 3'te 3 var burada. Burada bir 3'te 3'ümüz var. Burada bir 3'te 3'ümüz var ama kuleye karşılar. Minyonlar olsaydı keserdim. Minyonlar olsaydı çok rahat keserdim. Biraz fazla agresif ve anlık bir karar oldu ama üzgünüm, mavini çaldım. Rakip ormancı saldım. Rakip ormancı vuruyor sandım ve direkt bam diye kafasına vurdum mavinin. Yapacak bir şey yok. Şu Ezreal'ı bir deneyeceğim ben. Tamam, flash attı. O ben buradan hemen çıkıyorum. 3v1 atamam. Özellikle ejder formum yokken. O yüzden onu zorlamayacağım. Ultimizi de maxladık. Daha ultime çok var ya. Yok abi, ben buradan uzuyorum. Çekil abi, çekil. Çekil. Ya çok fazla zorlama olur. Gerçekten çok fazla zorlama olur. Gerek yok.
Burada hemen bir kırmızı kesip oradan keskin gagalara, oradan da ultimiz dolar zaten. Oradan da şu baronu almaya doğru bir yol kat etmeye çalışacağız. Akali 4 ve 1 mi atmaya çalıştı az önce, yoksa ben haritadan yanlış mı gördüm? Eksik mi gördüm? Bana feedlemeye başladı gibi geliyor kasıtlı olarak. Ya mavini aldım diye tilt olduysan şöyle hemen kafalarına bir atlayalım. Ezreal kill'ini de aldık. Şu Garen'e bir deneyeceğim ben. Çok güzel abi.
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Tamam, Z4'ü burada. Çok güzel. Orada bir çarp patlattım belki Kai'Sa keser diye ama kesemedi maalesef. Şimdi ben hemen bir ölü adamın zırhını çekip oradan da ejdere koşacağım.
Kulesi yerle bir oldu.
Son eşya olarak da çivili zırh alacağım. Malum karşı tarafta fiziksel hasar veren şampiyon biraz fazla olduğundan hem daha az can çekecekler benden hem de vurduklarında ağır yara açarak onlara hasar yansıtması sağlayacağım. Durumumuz çok iyi bu arada, 9-1. Oyunu taşıyoruz. Takım olarak da genel olarak durumumuz fena değil.
Fırtına öncesi.
Teemo dışında. Ama Teemo çok kötü fit değil şu anda. O yüzden bir sıkıntı yok. Dur şöyle. Şöyle hemen bir ejder'e girelim. Tek başıma hallederim var. Onlar darlasın. Hatta Baron'a da girebiliriz bu arada. 4 kişi ölü. Ama doğmak üzereler. O yüzden zorlamaya gerek yok. Baron olmadan da oyunu bitiririz ama biraz risk olur. Bir takım savaşı kaybetsek problem yani. Ama durumumuz bayağı iyi şu anda ve 3 tane de ejderimiz var. Koşturuyorum bakalım oraya. Belki 1-2 skor çıkarırız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi. Abi insan formundayken, yani ejderha formunda değilken o kadar az vuruyorum ki. Ejderha formunda olsaydım orada rahat 2 skor çıkarmıştım ama yapacak bir şey yok. Maalesef çıkaramadık. Neyse ki üstümüzde mavi var, hemen iyileştik bayağı. Böyle ben hemen şunları bir döveyim. Rakip ormancıyı iyicene bir darlayayım. Gel bakayım buraya Xin Zhao. Güzel, geri çekildi. Kırmızısını alacağım. Eğer yaşıyorsa. Güzel, yaşıyormuş. Ultim de geldi. Şöyle hemen çarpıda patlatıp iyicene bir canımı doldurup hemen giriyoruz. Nexus'larına doğru ultiyi de patlatıyorum.
Şunu bir keselim. Çok güzel abi, kazandık. 10 ve 11 güzel bir skorla, harika bir skorla takımı taşıdık. Ormancı farkı desem yeridir. Karşı ormancı o kadar oynayamadı ki, o kadar çok darladı ki bu arada MVP Akali olmuş. Yapacak bir şey yok. Hak etti. <laughs> Hak etti diyeceğim de bakıyorum şöyle. Asisti benden fazla diye MVP almış sadece. Haksızlık, kabul etmiyorum. Akali MVP hak etmiyorsun. Evet, 11-5 skorla maçımızı zaferle sonuçlandırdık. Karşı ormancıyı görüyorsunuz. 1-6 adeta koridor cehennem etmişiz. Ezreal'la Lux da kasamadığı an zaten oyun bitti. Aşırı kırılganlar zaten bize karşı. Güzel bir zafer oldu. Güzel bir oyun oldu. Yakın zamanda Xayah Rakan geldiğinde onlarla alakalı bir videoda yapacağım kesinlikle. Şimdi daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz şampiyonları ve koridoru da yorumlar kısmına yazarsanız yakın bir zamanda şampiyon ve koridor önerilerinizi de oynuyor olacağım. Haberiniz olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.